Arkadaşlar bugün yine bir tane hesap açtık ve dünden beri, hatta bugün sabah 7'de kasmaya başladık ve saat şu anda bakıyorum arkadaşlar. Saat şu anda 1'e 20 geçiyor.
1.10 geç.
1'e 12 geçiyor arkadaşlar, 20 diyorum. Ve yine 33 tane ödülümüz var arkadaşlar.
Bayağı kastık bugün saat
Bugün bayağı bir fazla kastık.
7'den beri ve bir yani hesabı daha sabah ani bir kararla açtık ama canımız sıkılıyordu.
Evet arkadaşlar ve kaç saattir uğraşıyoruz görüyorsunuz.
Evet, bayağı uğraştık.
Ve arkadaşlar evet ve başlıyoruz sonunda.
3 tane mega var. İlk kutuyu ben başlayayım mı?
Bu arada yanımda yine kuzenim Toprak var. Diğer videoda da o vardı.
İlk kutudan başladım. İnşallah.
30 bir şey. Ve Primo.
İlk kutudan karakter geldi.
Daha Primo.
Bence çok şanslı olacak.
Bence arkadaşlar Primo geldi. Bu arada oranı göstermedik.
Aa, evet. Ama oran biraz...
Arkadaşlar hemen oranı gösterelim.
Arkadaşlar bu arada önceden biraz karakter Poco falan çıktı. Yani onlar ender olarak aldık.
Evet arkadaşlar.
Görev fazla gelsin diye.
Arkadaşlar dur Mega'ya gireyim. Evet, karakter çıkma oranı efsane baya fazla ve diğer videoda da neredeyse böyleydi.
Girin.
Bu daha şanslı çıkar diye umut ediyoruz ve devam ediyoruz.
Evet, bundan bir şey çıkmayacak diye düşünüyorum.
Evet, çıkmadı.
Aa, 200 jeton katlayıcı güzel oldu bence. Hemen aç. Kesin.
82 bundan da gelmedi.
Tamam.
Tamam, yine jeton katlayıcı çok iyi.
Bir 200 daha.
Çok iyi. Arkadaşlar dur, benim taktiğim vardı, onu yapıyorum. Bu arada taktiğimi söylememi istiyorsanız aç bakayım.
İlk ben açayım mı?
Toprak açıyor.
59.
Toprağın. Arkadaşlar mega geliyor.
Bence Mega'dan.
Bence megaları sona saklayalım.
Aynen ya.
Geçen videoda ablam açmıştı hatırlarsanız. Arkadaşlar gelmiyor, bu ne?
Abi bence Brawl Pass'in şanssızlığı var. Bizim hesapta değil de.
Evet ya.
Ama bak çıkacak da abi. Çok bir şey açmadık yani.
Daha çıkacak.
Evet de şu an internet.
Arkadaşlar bağlantı mı gitti? Aa, internet gitti. Olmaz. Arkadaşlar internet gitti. Niye?
Hayır.
Ay. Arkadaşlar internet gitti. <laughs> Arkadaşlar.
Bir saniye, bir saniye. Dur, duraklatacağım ben şunu.
<laughs>
Videoyu durdurdum.
Bence ay, yeni video çekemeyiz. Ya, aga ya.
Aga be. Şimdi şunu düzeltip geliyoruz.
Arkadaşlar internete bağlandık. İnternetten bir sorun çıktı ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Aa, büyük kutu gelmemiş. Çok şanslıyız.
32. Rosa.
Rosa. Ah. Bitti enderler.
Neyse enderleri bitirdik. Yani bir öncekilerden neredeyse hiçbir şey çıkmadı.
Evet arkadaşlar, şimdi iki tane karakter çıktı ve daha megaları açmadık arkadaşlar. Ve daha çok fazla.
Hatta daha 24 kutumuz var.
Evet arkadaşlar, bundan bir şey hayır. 79. Arkadaşlar şimdi toprak açsın biraz. Evet, aç toprak.
Şu üçünü ben açayım.
Hadi toprağın şansına 53 gelmedi.
53.
Ah be, 30 falan yazması lazım. 32 30 yazıyor arkadaşlar ya.
1 yazıyormuş.
İki tane yazdı.
1 yazıyormuş.
Bir yazarsa efsanevi gelir. Hatta her şey gelir.
55.
Arkadaşlar 55 yok. Gelmiyor bir şey. Bir maga.
Bak.
98 abi bu ne? Arkadaşlar.
Yine çıkmıyor.
42.
42. Jackie.
Jackie. Diğer hesaba da Jackie çıkmıştı arkadaşlar.
Aynen aynen. Ama şansı gidiyor biraz.
Devam ediyoruz.
Biraz gidiyor ya. İyi gidiyor.
Evet ya. Evet evet.
Şeyden daha iyi.
3 karakter. Evet evet.
Boss'tan daha iyi.
Evet evet.
Arkadaşlar bu arada videonun sonunda büyük ihtimal kulübümüzü de gösteririz.
Evet arkadaşlar, kulüp kurduk. Göstereceğiz. Abi 43 yazdı, gelmedi.
Ne 43. Aynen. Sebebi anlamadım. Leon geldi sandım bir şekilde şeyini.
Allah. Arkadaşlar buradan raf gelirse.
Boz geliyormuş şimdi.
Abi. Bazı gelirse iyi olur arkadaşlar. 100 altın. Alalım bunu. Arkadaşlar 100 altın da buradan geldi. Gelmiyor bir şey. Arkadaşlar bu hesap daha şanssız galiba.
Daha şanslı. Daha ona hiçbir şey çıkmamıştı.
Hatırlasana. Aa, 47.
47.
Of. Arkadaşlar bayağı bir oran çıktı ama.
Son büyük kutu. Çıkmadı. Neyse. Daha megalar var.
Arkadaşlar altın da alıyoruz.
Kupa yolunda bir şey var. Onlara bakalım.
Koyonda arkadaşlar altın var. Jesse'yi almıştık arkadaşlar.
Yarın da belki mega açacağız sonra bir şey var.
Arkadaşlar şu kadar karakter geldi.
El Primo, Jackie.
Evet arkadaşlar ama da şeyler var. Son kez bir orana bakalım.
400 jetonumuz var.
Arkadaşlar bayağı bir çıkmış oran ve hiçbir değişiklik yok. Çok güzel.
Ama Enderlerin hepsini çıkardık ama bir şey var.
O kadar şey boşa gitti. Evet o iyi. O iyi, o iyi. Mega burada var.
Başka bir şey var mı?
Başka iki tane başka bir şey de var.
Tamam. Tamam.
Jeton herhalde onlarda.
Aynen jetonlar bırak.
Evet evet.
Bence Mega'dan. Hadi bir destansı ver.
Arkadaşlar 30'un megasını açıyoruz.
Ben şurayı kapatacağım ya.
Dur tamam. 3.
3. Çıkmadı.
Aga ya kapatma.
<laughs> Ya.
Abi bu ne?
Aa.
<laughs> Ya. Arkadaşlar bu hesap daha mı şanssız?
Hadi cicik kutu, cicik kutu hadi. 6 6 6 6 vallahi 6.
6 6 6 6 6.
Arkadaşlar Colette çıktı. Colette, Colette, Colette abi Colette.
Colette çıktı.
Arkadaşlar oha, hep istiyordum ya arkadaşlar.
Var ya, Colette çıktı.
Arkadaşlar devam, buradan da 6 7 yazıyormuş. 5 tam boş ver, boş ver, boş ver.
Neyse, neyse sıkıntı yok ya. Sana bunu satayım.
Arkadaşlar bu ne? Bu ne arkadaşlar? Colette.
Colette çıktı.
Colette, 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 Colette.
Colette.
Oha arkadaşlar, like atın, abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Kulübümüzü de gösterelim bu arada. Arkadaşlar kulübümüzü şöyle. İlkumu kulübümüzün adı.
Kulüp etiketi gözüküyor zaten. Şu an bir kişi olduğuna bakmayın. Diğer hesaplarımızdan falan da gireceğiz şimdi yani.
Evet arkadaşlar, hadi bay bay.
Çok mutluyuz. Görüşürüz.
Bay bay.